Ben tabii şok oldum, şaşırdım şimdi. Birdenbire kötü adam karakter oynamam. Dedim nasıl olur, nasıl bir intiba bırakır? Şaşkınlık içerisindeyken e, dedim merak etme ben seni de dengeleyeceğim. Ben e, Uzaylı Zekiye'de komedi oynadım. E, Sezen Kızıltunç'la. Ondan sonra Ver Elini İstanbul'da çok iyi bir adam oynadım. Aktör dediğiniz zaman, aktris dediğiniz zaman çok iyi güzel kadınlar, güzel erkekler, şık giyinen insanlar. Yani sinema çevresine baktığımız zaman hepsi birer star denecek şekilde insanlar. Sinemaya ömürlerini vermişler. Yeşilçam'ı ilk ayakta tutan. Yani bugünler varsa sinemada Yeşilçam varsa onlar sayesinde var.